Cümleten selamlar, saygılar, sevgiler arkadaşlar. Hepiniz ayrı ayrı kanalıma hoş geldiniz. 10.415 lira paramız var. Geldik abi. Mekanımız olan Sweet Bonanza'dayız. İlk etapta 800 lirayla oyunu dalışımı yapmadan önce arkadaşlar bir hatırlatma yapalım. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerin sesini açmayı unutmuyoruz. Kazançlı videolarda cep harçlığı göndermeye devam ediyoruz abi. Hadi bakalım. Hepimizin şansı açık, kazancı daim olsun diyelim. Gönder gelsin bakalım aslanım. 50'ler olsun, 100'ler olsun, dolu dolu olsun. Hepsi de bizim olsun. Aslan parçası Bonanza. Kafadan iyi girelim, devamı iyi olsun abi. Hadi bakalım yapıştır gelsin, fişek olsun. Acelemiz yok abicim. Uzuya uzuya, doldura doldura, patlayanlar, çatlayanlar havalarda çarpışsın diyoruz. 2 lira 20 çarpan yakışmadı be Bonanza. Hadi oğlum yaparsın, iyisini yaparsın. Son 5. Hiçbir şey vermiyorsan bahisi ver. Öyle kurtulalım ilk elden. 50 çarpan. Hadi oğlum sık dişini. Ah ulan. Ulan var ya. Ulan şu mavileri bırakma lan. Bırakma lan şu mavileri abi. 50'lik top koyduğun yere bak. Gözünü seveyim ya. Son 3. Hadi oğlum. Hadi paşa. Hadi baba. Yapıştır gelsin son spinler. Peki. İlk elin günah sevabı olmaz. 770 lirayla kapattık abi. 30 lira cepten götürdü. Bir tık yukarıya alıyorum. 9 lirayla verdik kodunu. Hadi bakalım bir 10 spin gönder abine. Dolu dolu olsun, bizim olsun Bonanza. Bakalım bugün Sweet Bonanza'da beraberce şansımızı deniyoruz. Bakalım yüzümüzü güldürebilecek mi? Hadi bakalım aslan parçası, enerjimiz yüksek, inancımız tam abi. Acele ediyorsun, acele ediyorsun. Hadi oğlum, yüksek oran yüksek çarpan. Şansımız açık, kazancımız daim olsun. Tabii ki çarpanları da unutmuyoruz abicim. Bak olmadı bu. 2 çarpan yakışmadı sana. Çok güzel duruyor ekran. 25 artı 8 var hadi oğlum. Ulan biraz daha uza şurada be. 19.35 kaldık. Gönder gelsin abi. Sulu sulu üzümler. Tatlı karpuzlar. Ulan bal gibi be. Bal gibi şu şekerleri de alsaydık var ya. Hadi aslan, hadi aslan, hadi paşa. Verdin mi bahisi verdin. Yetmiyor mu? Yetmiyor abicim. Son yapar mısın bir güzellik? Hadi bakalım bunu da kafa kafaya kapattık. Olmadı böyle. 30 lira hala kayıp var. Hadi bakalım 1-2 sevdiğin gelsin. Ulan 1 liraya atladık bak ha. Vardır bir sebebi. <laughs> Vallahi direkt 1-2'ye uzadı. Hadi bakalım gönder gelsin. Deli fişek.
Güzel duruyor ekran oğlum. Abi böyle bir şey yok ya. Gözünü seveyim ya. Sık lan dişini biraz. Çarpanların güzelliğine bak. Kalan bizimdir, giden senindir Bonanza. Hadi oğlum. Yaparsın güzelliğini. Uzar mıyız burada? İşte. Olmayınca olmuyor değil mi? Free spin yakaladık. Bakalım şans getirecek mi? 7 taklamız var abicim. Abi çarpanlara bak, gözünü seveyim bak. 3 liraya koydu. Kesenin ağzı kapalı görünüyor bugün. Bakalım bir yerde inadını kırabilecek miyiz? 4 takla kaldı oğlum, olsun. Hadi lan. Yap şurada. Yürüt burayı. Bak üzüm de oturur. Hadi oğlum çarpan da güzel. Yeşilleri de ekle be. Oğlum bırakma lan şu yeşilleri. Vay şerefsiz ya. Abi çarpanların güzelliğine bak. 41 kat. Koysaydı var ya şeyde yeşilleri ona. Çok güzel çarpan geldi. Hadi bakalım hakkını yemeyelim. Bahis aldık, üstüne çıktık bu el. Götüm götüm gidiyoruz ama ufak ufak açılacak. Aslan parçası. Hadi bakalım son. Döner miyiz abi tur daha? Hadi bakalım 1-2 ile verdik odunu tekrar. Yapıştır gelsin bakalım. Taçsız Kral Bonanza. Hadi oğlum övgüler övgüler. Gönder gelsin, yüzümüzü kara çıkartma. Ara sıra puşluğun tutuyor ama severim seni Bonanza. İyi çarpan güzel ama oran düşük oldu. Bakalım bahis alabilecek miyiz? Hadi oğlum 7 taklımız var. Doldura doldura. Cacık etmeden, mantara bağlamadan. Abini üzmeden. Hadi bakalım pembeler olsun, yeşiller olsun. Dolu dolu olsun, en iyisi bizim olsun. Çok boş geçtim ben. Peki abi ben 1-2'den kurtarayım seni. Bir tık yukarıya çekelim. Yapıştır gelsin. 1-6'yı odunladık abi. Hadi bakalım. Deli olan. İndir fişek olsun. Abi o mavileri niye vermezsin be? Ha? Tatlı tatlı şekerler. Hadi oğlum. Bırakma lan pembelere. Hadi oğlum. Pembe çarpan. Ulan mavi de olurdu be. Mavi de olurdu. Şerefsizlik yaptı vermedi. İyi. Çarpandan kurtardık abi. Son 6. Hadi oğlum. Kırmızı sulu elmalar. Çok güzelsin lan. Adam gibi çarpan indir. Hadi lan. Erik oturuyor mu? Aslansın. Yeşil çarpan. Kaldı yeşiller. Direkten döndük ha. 13 abi iyi. İyi güzel.
Alalım bahisi son 4. Hadi oğlum uzamayacaksan bahisi ver. Gitti. 50'lik top gitti. İşte bu yaptığım büyük ibnelik bonanza. Hadi oğlum. Alalım acısını. Çok güzel çarpan attın lan. Abi çarpanlara bak. Bölük bölçük ama ne var bakalım totalde. 23, 25, 27. Çok güzel. Çok güzel. Aldık mı bahisi aldık. Hadi bakalım kesenin ağzını açacak mısın bonanza? Çok güzelsin oğlum. Ah kaldı be. Kaldığın yere bak. Maviler ucunda kaldı bak. Damlıyor resmen. Hadi bakalım gönder gelsin son. Yapar mısın bir şekil? Yapmaz mısın be? Hadi oğlum. 28 katına 6. İyi, bu da son numarası oldu. Neyle kapattık? 2949. Güzel misin? Güzelsin abi. İyisi olur mu? Olmaz mı be? Hadi bakalım. Dadından yemiyorsun. 2-0'la verdik odunu. İkinci sevdiğin gelsin oğlum. Sen 1-2, 2-0'ı severiz. Hadi bakalım. Yapıştır zımbala fişek olsun. Endamını görelim bonanza. 55 çarpan gitti. Bu kaçıncı 50'lik top lan? Lan sövdüreceksin en sonunda kendine. Bırakma lan kırmızı sulu elmaları. Aslansın oğlum 43 kat. Ah ulan yeşiller maviler. Yapma be ibnelik. Ekleseydim var ya bir yeşil bir mavi. Hadi oğlum son 6. İyisini yaparız. Güzelsin abi. Bir tur daha döner misin? Olmadı be. Helal sana bonanza. Bugün öyle çok pintiliğin üstünde değil abi. İyi gidiyoruz. Bakalım. Boka sarmazsak. Son. Bu sefer bahisi vermedi. Peki abi. Bir tık yükseliyorum. 2-4. Yapıştır gelsin. Hadi bakalım. Çarpanların havada çarpışsın. Götün başına oynamasın. Dalalım oyna. İçeride sergile hünerlerini abicim. Hadi başlayalım. Hadi babam. Gönder gelsin bakalım. Dolu dolu 10. Abin için. Ekran çok güzel. Komple sileriz oğlum. Bırakma lan bak çarpan da. Hadi oğlum. Alır mıyız lan yeşilleri? Almaz mıyız be? 82 kat çarpan da güzel oldu. Ekledim abileri de bonus oldu be. Hala yürüyor 136. Ulan var ya kıpkırmızı ekran var. Vay şansını sikeyim ya. 136 kat. Kıpkırmızı oldu lan ekran. 43. Ah işte fişek oldu be. Yapacağım buydu işte. Zımbala fişek olsun. Lafını tam da geldin yerine oturtturdun. Hadi bakalım deli fişek. Son 4. Yaparsın abine bir şekilde daha. Hadi aslan. Güzel abi burası. Bırakma mavileri. Aslansın oğlum. Muz. Bir çarpan daha indirmen lazım. 10 yetmez. Oğlum çok güzel oldu. Erik de oturur. Son saniye 6 verdim. Bir tane daha var mı? Ulan ekleseydin şu mavi şekerleri be. Ha? Baldan daha tatlı.
7500. Hadi bakalım Bonanza. Son. Oğlum ekran çok güzel. Adam gibi çarpan at. Oğlum 2 nedir gözünü seveyim 75 katta. Of elma da geldi. Ulan var ya yeşil aldık. İndir lan şu çarpanı. Oğlum şerefsizlik yapma gözünü seveyim ya. Ah ah vermedi. Vermedi, saç baş yoldurursun sen ya. Son şakasını da yaptı. Hadi bakalım. Of bonus oldu. Aldık abi artı 5. Dolu dolu gidersek güzel bir kazanç sağlayabiliriz üstüne. Hadi oğlum pembeler yeşiller. Yap lan şunu. Ulan hiçbir şey alamadık be. Vay be. Daha ne yapayım diyorsun Bonanza. 9064. Güzel ödeme verdi abi. Hadi bakalım. 2-4'ü bırakmayalım. 2'yi sevmedin. 2-4'ü sevdin aslan parçası. Aynısından bir tane daha istiyorum. Hadi bakalım göndert gelsin. Pembeler yeşiller. Hadi oğlum. Yüksek oran yüksek çarpan. Ekran güzel yürüyelim. Aslansın be. Erik muz. Süpersin oğlum. İndir lan bir çarpan. Abi 5 nedir gözünü seveyim ya. Son saniye 6 geldi 11. Olur mu lan erikler üzümler? Ha? Sulu sulu olmaz mıydı? Yaslanalım arkamıza, izleyelim Bonanza'nın güzelliğini abi. Aslansın oğlum. Onu da bırakma çarpanı. Çok karışık lan ekran. Ha, gene iyi gidiyorduk ha. Son 4. Hadi oğlum, hadi lan. Yapma kuşluk. Bak başladın, getir devamını. Güzelsin abi. Çarpanla destekleyelim. Yeşilleri alaydık önüne. Hadi oğlum. Hadi deli fişek. İyisi olsun bizim olsun oğlum. 19'da 5. Olmadı. Bahisin altındayız. Yapar mısın lan abine bir güzellik? Yok. 1510. Peki abi verdiğine sayarız. 2-4. Ne yapalım? Yok. 2-8'i sevmiyorum abi. Yapıştır gelsin. Turbo, turbo, turbo güzel. Hadi bakalım. 3-0'la verdik odunu. İsteyelim bir 10 spin. Bol şansımız olsun. Gönder gelsin bakalım. Hadi oğlum bak 20 çarpan var. Abi çok güzel ekran ya. Namussuzluk yapma be. Hadi oğlum uzatmayacağım bak 12 dakikadır oynuyoruz. Bırakma lan pembeleri. Aslansın lan, çok güzel bir çarpan. Oğlum altı nedir lan, mavi çarpan. Oğlum çok güzelsin. Hadi gönder şunu be. Süper oldu lan. Süper oldu işte bu. Ulan yapacağım bu 217 katta. 217 kata 21. Ha? İyi bağırttırdın ama zımmaladım be. Hadi oğlum 8 8 16 çarpan. Bırakma lan yeşilleri de. Ah abi şu yeşiller var ya. Yeşiller pembeler abi. Beni benden alıyor. Hadi bakalım devam.
Hadi oğlum 4 spinimiz var. Neler yaparsın neler. Boş geçmeden dolu dolu. Bağırta bağırta. Yürür mü oğlum burası? Hadi bakalım bonus geldi. Artı 5. Spin yakaladık. Katlere kadar iner misin lan? Abi ucunda durduk be. Gözünü seveyim be. Kıpkırmızı lan ekran. Yapma puşluk oğlum. Hadi lan. Güzelce yükselelim şurada. Erik oturuyor mu? Aslansın lan. Güzel bir toptan indir. 6 daha geldi son saniye. İyi. İyi abi iyi. Vanaları açtık. <laughs> Hadi bakalım. Çuvalın içindeyiz. Uzaya uzaya gidelim. Başladım mavi şeker. Hadi oğlum çarpan da güzel. Muz oturuyor mu? Kaldı be. Olsun 57 kata gelen 22 çarpan. Bak bu elde fişek oldu. 7539 son 3. Bakalım ne yapacaksın Bonanza. Hadi oğlum. Hadi aslanım. 16 çarpan var. Oo güzel verdi bak son saniye. 20'lik top da geldi 36. 8511. Son. Yapar mısın bir güzellik? Daha ne yapayım diyorsun. 2'ye katladık kasayı. Üstüne de çıktık 22.062. Ne yapalım abi? Aslında burada kaşınmamak lazım. Şöyle yapayım. Başladığım yere döneyim abi. 800 lirayla bir tur daha isteyeyim. Hadi bakalım. Resmen kaşınıyoruz. Bakalım Bonanza ne yapacaksın? Dadından inmiyor oğlum. Ne yapalım? Bırakamadık. Hadi bakalım. Gönder gelsin. Güzelsin bak. Çarpansız bırakma. Olmadı 6'da. 6 yakışmadı hadi. İyisi olsun bizim olsun oğlum. Bak burada da güzelsin. 11 çarpan. 8 daha geldi. Hadi oğlum. Muz. Üzüm de oturur be. Çarpan da güzel. Ulan 20 katta kaldık be. 20'ye 22. Oldu mu? Oldu ama iyisi olur abi. Hadi bakalım son 7. Madem açtın kesenin ağzını biraz daha üfleyelim ensene bonanza. Son 4. Hadi oğlum. Bahisi ver lan bari 16 çarpan. Kaldığın yere bak gözünü seveyim. Hadi paşa şansımız açık. Kazancımız daim olsun. Aynı performans yüksele yüksele devam abi. Son. İyi çok bir şey kaybetmedik. Döner miyiz bir tur daha? Hadi lan 9'da dönelim. Daha 9'a girmiştim ama. 1'e girmedim değil mi? 1-0. Verdik oğlum. Hadi bakalım deneyelim bir daha şansımızı. Bol şans olsun. <clears throat> Gönder gelsin deli olan. Hadi oğlum. 50'ler olsun 100'ler olsun. Söz sırası sende. Yolun açık olsun. Güzel bir top indir. Hadi lan tam zamanı indir şunu be. Abi 3 nedir gözünü seveyim ya. Ulan bari yeşillere ekleyelim. 7 çarpan.
Hadi oğlum. 7 taklamız var. Puşluk yapma. İyi zorluyorum seni. Kaşınıyorum ama yapacak bir şey yok. Tatlı geldin abi bugün. 7.5'a 12. Yok abi bırak git diyor bak. Kaşınma diyor, belanı benden bulma. Son 2. Hadi oğlum. Peki. Burada kalalım abi. Daha fazla kaşınmayalım. Denedik iki tur şansımızı. 21.238. Çok güzel bir oyun oldu. Ben burada uzayayım abi. Bırakacağımız yeri bilmezsek bu sefer kazançtan da gidiyor. Sonra elimizdekilerden de olmayalım abiciğim. Yeni bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı, bildirimlerin sesini açmayı unutmuyoruz. Soran arkadaşlar için yorumlarda oynadığım yerler sabittir. Oralardan inceleyebilirsiniz abi. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Selametle.